Mesela Hazreti Peygamber ne diyor? Bir kutsi hadis. Allah Teala'dan bildirdiği bir anlam. Eynel mutahabbune fi celali diyor Allah Teala. Benim uğruma, uğrumda birbirlerini sevenler nerede? Kıyamet günü. Allah Teala diyor ki eynel mutahabbune fi celali. El yevme uzilluhum fi zilli yevme la zilla illa zilli. Bugün hiçbir gölgenin olmadığı günde ben onları gölgemde gölgelendireceğim. Şimdi Allah Teala bilmiyor mu eynel mutahabbun diye soruyor yani, haşa. Allah'ın sorusu öğrenmek için değil. Ama niye soruyor? Bu sorunun anlamı ne? Herkes onları görsün. Bak, herkesi onları aslında övüyor Allah bu soruyla. İşte bunlar benim için birbirlerini seven insan. Ve onlar diyor diğer insanlar meşakkat çekeceği anda bu insanlar benim gölgemde gölgelenip meşakkat çekmeyecekler. Peki yaptıkları amel ne abi? Yani
Birbirlerini Allah için sevmek sadece.
taş atıp kolları mı yoruldu? Oturduğu yerden, bak Allah katındaki en değerli ameller genelde böyle oturduğun yerden yaptığın amel. Bakıyorsun etrafına, koluna, eline bakıyorsun. Diyorsun ki beni bir zat yarattı. Tamam. O her şeye kadirdir. Her şeyi biliyor, bak belli. Bu Allah katındaki en büyük amel. İman.
Eyvallah hocam.
İman. İkrar ediyorsun. Allah katındaki en büyük amel. Sonra diyorsun ki Allah'ın yarattığı bu insanları seviyorum diyorsun. Oturduğun yerden kalbinde muhabbet duyuyorsun. Onların iyiliğini istiyorsun. Diyor ki Allah katındaki en büyük amellerden biri. Ya yarın kıyamet gününde arşın gölgesinde gölgelenmene vesile olacak kadar büyük bir amel. Allah namına insanı seviyorsun. Ya sevgi yani. Yorulmadan yaptığın. İman. Yorulmadan yaptığın bir amel. Böyle beden gücü harcayarak, yorularak, çileler çekerek, kendini bitap düşürerek yaptığın şeyler değil bunlar. O yüzden arkadaşlar en büyük ameller çok yakın ameller. Cennet hepimize ayakkabımızın bağından daha yakın. O yüzden Allah'ın kötü kullarını tevessül edin. Kötülüğü fırsat bilin. En güzel fırsat kötülüktedir. Yaşasın <laughs> kötülük.